Ülkemizdeki bazı milli parkların isimleri ile, ile alanları aşağıdaki tabloda verilmiştir dedi. Milli parkın adı, bulunduğu şehir, alan. Tamam. Yıldız, yani tek yıldız, iki yıldız ve üç yıldız var. Tek yıldız milli park kapsamı dışına çıkarılmıştır. İki yıldız kurtuluş mücadelesine tanıklık etmiş. Üç yıldız birden fazla il sınırlarında yer alan. Şimdi bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez dedi. Göreme Tarihi Milli Parkı'nın milli park statüsü alan küçüklüğü nedeniyle kaldırılmıştır. Bakın hangi sebeple kaldırıldığına dair bir e, bilgi verdiğini söylemedi bana. Dolayısıyla bu kesinlikle yanlış. Cevap A. B'ye baktım. Kop Dağı Müdafası Tarihi Milli Parkı ve Başkomutan Tarihi Milli Parkı benzer içeriğe sahiptir. Evet, ikisi de Kurtuluş Mücadelesi'ne e, tanıklık etmiş e, parklardır. Eledim. C. Ağrı Dağı Milli Parkı ve Küre Dağları Milli Parkı'nın sınırları tek ille e, sınırlı değildir. Ağrı Dağı ve Küre. Ağrı burada, e, Küre nerede? Burada. Bakın ikisinde de üç yıldız var ve bu bilgi doğru. Çünkü yukarıda ben ne demiştim? üç yıldız varsa birden fazla il sınırında yer alır demiştim. Eledim. D'ye baktım. Tablodaki en büyük alana sahip ikinci milli park aynı zamanda kurtuluş mücadelesine tanıklık etmiştir. En genişine bakıyorum. Bu kısım. Bundan sonra ne var? altmış üç var. Bakın Kop Müdafası Tarihi Milli Parkı Kurtuluş Mücadelesi'ne de tanıklık etmiş iki yıldız var. Dolayısıyla bu bilgi de doğru. Yanlış olan, söylenemeyecek olan A şıkkıydı arkadaşlar. Bu soru için cevabımız Adana. Aşağıda bir tur gemisi kaptanının elindeki pusulayı, pusulayla izlediği seyir haritası verilmiştir. Tamam. Buna göre kaptan üçüncü adaya gitmek için yola çıkış noktasına göre hangi yöne gidiyor dedi. Üçüncü adaya gitmek için. Bakın birinci ada burada, ikinci ada burada, üçüncü ada burada. Bakalım bize dedi ki e, elindeki pusulayla izlediği seyir defteri dedi. Yola çıkışı kuzey yönünde hareket. Yani şuradan kuzeye gitti. Birinci adaya dümen doksan derece hop, yani doğuya gitti. Buradayım şimdi. Birinci adaya gitmek için. Birinci adadan ikinci adaya gitmek için dümen yüz seksen derece tersi yönde, yani batı yönünde arkadaşlar. ikiye gittim.
ikiden üçe gitmek için de saat yönünde kırk beş derece. Saat yönünde kırk beş derecede saat ne tarafa döner? Sağa doğru döner. Bakın batıdan, yani buradan kırk beş derece geldiğim zaman, yani şöyle çizersem kuzeybatıya geliyorum arkadaşlar. Kuzeybatı yönünde gidiyor olmalı. Dolayısıyla cevabım Denizli şıkkıdır. Çamaşırların temizlenmesinde dikkat edilecek hususları gösteren bazı simgeler ve bu simgelerin açıklamaları aşağıda verilmiştir. kırk derece, kırk derece falan diyor. Tamam. Bu tabloya göre etiketlerinin yer aldığı bir kıyafet temizlenirken yapılan aşağıdaki uygulamalardan hangisi kıyafete zarar verir? Bakın şu ne demekmiş? Bakalım. Ağartıcı kullanmayın. Şu ne demekmiş? Ütünün içinde tek nokta var. En çok yüz derecede ütülenebilir. Yani şu, şunları yuvarlak içine aldım. Şu ne demekmiş? Kurutucuda kurutmayın. Bu ne demekmiş arkadaşlar? Kuru temizleme yapmayın. kırk derecede zaten nedir? Çamaşır makinesinde en yüksek kırk derecede yıkanabilir diyor. Bakalım. Çamaşır makinesinde su sıcaklığını otuz beş dereceye ayarlama. kırka kadar yıkayabilirim. A'yı sildim. Doğru. Olabilir. Zarar vermez. B. Kıyafeti ütülemek için ütünün ısısını doksan dereceye ayarlama. yüze kadar yolu var. E, hatalı bir şey değildir. C. Çamaşır makinesinin yıkama gözüne ağartıcısız deterjan koruma. Evet, ağartıcı e, kullanmayın diyor zaten. Bu da zarar vermez. D. Kısa sürede kuruması için kurutucuyu düşük ısı ayarı, ayarına getirme. Kurutucu kullanmayın diyor bana arkadaşlar. Dolayısıyla D şıkkı kıyafete zarar verir.